Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için e, Maya Başol'dan yepyeni haberler, yepyeni görüntüler getirdik. Sen Çal Kapımı dizisindeki Kiraz karakteriyle gönüllerde taht kuran Maya Başol bugünlerde çok mutlu. Çünkü kardeşi Yeva dünyaya geldi. İşte sizler için hastaneden olan ilk kareleri anında paylaşmak istedim. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz videoları devamlı olarak kanalımda görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.